Bakmakla görmek arasındaki en büyük fark. Gördüğünüz tam güvenlik ve kullanım rahatlığı veren bir otomobil. Gördüğünüz detaylarla bütünleşen güvenilirlik ve üstünlüğün ön planda tutulduğu bir otomobil. Gördüğünüz estetikle ekonomik olma özelliğini birleştiren bir otomobil. Gördüğünüz Hyundai. Beklenti değil, gerçek.
Şamdanlı sabahla yer yerinden oynayacak. İşte bu pazarın bombası. Yonca Evcimik. Çıtır mı çıtır, farklı mı farklı, uçuk mu uçuk ve Yoncimik'ten itiraflar. Hoş dürtüleri bolca yaşamak istiyorum. Ebru Şallı boşandığı gün çapkınların gözdesi oldu. Bir Yıldız Doğuyor yarışmasını kim kazandı? Sanat ve sosyete dünyası en son skandallar.
Bu hafta Şamdan'dayım ve bu hafta Şamdan gerçekten çok farklı olacak.
Şam'dan bu pazar sabahla bedava. Hanımların beklediği fırsat Pembe Gazete'den geliyor. 18 parçalık harmonya takımı sadece 18 günde veriyor. 6 çukur çorba, 6 çukur yemek, 6 pasta tatlı tabağıyla tam 18 parça, 18 Pembe Gazeteyle. Gazete başına bir parça, her parçası şık ve kullanışlı. Bu harmonyalar her zevke, desenleri çok çok özel. Bu harmonyalar her keseye 18, 18, 18 Pembe Gazeteyle. Haydi hanımlar, ister kendinize, sevdiklerinize, ister kızınızın çeyizini alın. Bu fırsatı kaçırmayın. Harmonya takımlı Pembe Gazete yarın sabahla.
Takvim baskıda. Televizyonda, başka gazetelerde bulamayacağınız haberler geliyor. İşte yarınki takvimin özel haberleri. Tacizci yüksek bürokrat, Posta İşletmeleri Genel Müdürü Nuri Alagöz, yolsuzluk, rüşvet, memurlara sarkıntılıkla suçlanıyor. DİSK Başkanı Rıdvan Budak partiden ihraç ediliyor. Yarın siz de takvim alın, keyifle okuyun.
Biz sizinle aynı dili konuşuyoruz.
Takvim her gün iki gazete. Sadece 50 bin lira.
Bayanlar baylar, iddia ediyoruz. Bu battaniye benzerlerinden çok daha kaliteli, çok daha üstün.
Pembe Gazete'den çift kişilik sesli softi battaniye geliyor.
Buyurun dokunun.
Oo, kalitesi dokusundan belli.
Yumuşaklığından belli.
Asıl kalınlığından belli.
Başka battaniyelerle yan yana koyduğunuz an kendini belli edecek kadar kaliteli.
Sesli Avrupa Kalite Ödüllü tek battaniye.
Çift kişilik, renk renk, deseni ekose.
Özel akrilik kumaştan.
Yıkanabilir, solmaz, yıpranmaz.
Çift kişilik sesli battaniye kaç gazeteyle?
Süper avantajla 19, 19 Pembe Gazeteyle.
E hadi acele etmezseniz sonra kalmaz.
Sesli marka battaniyeli Pembe Gazete yarın sabahla. Kaçırmayın.